Aleyna, iyi akşamlar. Camı açsaydınız birazcık konuşsaydık. Haldun Bey'le ilişki doğru mu onu öğrenseydik en azından.
Gel lan gel.
Aleyna Hanım.
Abi girmeyin içeri bak.
Abi
Aleyna Hanım birazcık konuşsaydık.
Arkadaş.
biraz konuşsaydık Aleyna Hanım.
Şu hap
Yaptığınız şey yasak şu an.
çıkan haberleri soralım en azından.
Çantam nerede?
Bize izin verildi güvenlik tarafından.
Hayır hayır hayır.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Güvenlik tarafından izin, güvenlik tarafından izin verildi.
Böyle bir şey yok. Böyle bir güvenlik tarafından size izin falan
Güvenlik tarafından izin aldık.
Arkadaşım.
Tamam, izin veren yok işte, bakın dışarı.
verilmedi abi. Bir dakika.
Aleyna Hanım.
Tamam, şöyle iki kelam sohbet edelim. Annenizin de doğum günü, güzel de bir gece.
Anneniz de doğum günü.
Çantam nerede?
Aleyna çantanızı ben alacağım.
Tamam, konuşacak şey yapmayalım.
Siz direkt asansöre gidin.
Teşekkür ederim.
Nasıl, nasılsın?
Arkadaşlar.
Nasılsınız ya?
Buradan alalım.
İyi, siz nasılsınız?
A- anne, annenizin doğum günü.
Teşekkürler, bizdeyiz.
Aleyna bu tarafta.
Nasıl
Evet, ne- neler
Evet, annemin doğum
geçti doğum günü
hissediyorsun?
günü.
kutlaması?
Arkadaşım bir saniye.
Şu çıkan haberler var diye hiç seni de yormayalım.
Evet.
Ne doğruluk payı var.
Bu taraftan.
Şey, yok.
Heh, hemen bir açıklamayı sen yap
Aynen.
Aleyna bu taraftan.
abicim. He, hopalıyım.
Karadenizli misin? Vay! Bir şey söyleyeceğim. Yeni muhabirler var değil mi?
Tamam.
Sen yenisin.
Evet, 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 evet.
Benim annem Oflu.
Aleyna bu taraftan.
Şey, şu haberleri sorduk ama <laughs> hemen.
Haberlerin hepsi yalan.
Evet.
Aleyna geldi.
Size cevabını vereceğim. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Doğruluk payı yok. Do- doğru değil.
Konuşacağız sonra. Doğru değil.
Görüşürüz.